Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlere reklamı manuel olarak nasıl optimize edebilirsiniz? Özellikle kampanya bütçesi kullanan arkadaşlar mutlaka bunu yapması gerekiyor. Gördüğünüz gibi burada mesajlaşma başına ücret 3,20, yani 3 TL'den mesaj alıyoruz. Bu mükemmel bir rakam arkadaşlar. Çünkü sonuca varmanız daha kolay oluyor. Mesela her aldığınız mesaj siparişe dönemeyebiliyor. Maliyetlerde bir mesaj başına maliyet 15-20 lira oldu mu işletmeleri gerçekten çok yıpratıyor. Ama 3 liradan mesaj aldın mı gerçekten dönüş oranın da aynı oranda artıyor. Şimdi bunu nasıl başarabilirsiniz? Alana göre bu mesaj maliyetleri yükselebilir, düşebilir. Fakat bu taktiği uyguladığınızda bir mesajı 20 liradan alıyorsanız bunu 12 liralara, 11 liralara çekebilirsiniz arkadaşlar manuel olarak. Burada gördüğünüz gibi biz bir genel bir ilgi alanı girmişiz arkadaşlar. Şimdi yapmanız gerekeni anlatıyorum arkadaşlar. Mesela ilgi alanına girdim. Şu an mesela absürt bir şekilde arkadaşlar sadece bir tane içeriğimizden bugün gün boyu mesaj gelmiş. Biz bunu istemiyoruz. Danışmanlık verdiğim bir paneli şu anda sizlere gösteriyorum. Ben normalde gün içinde arkadaşlar girerim. Bunu orantılı olarak birbirine orantılı bir şekilde dağıtırım arkadaşlar bu bütçeyi. Mesela bizim burada yapmamız gereken arkadaşlar bu gönderiyi kapatmak. Çünkü algoritma şu an tamamen buna odaklanmış ve buradan mesaj geliyor. Biz bunu istemiyoruz arkadaşlar. Artık diğer içeriklerimize algoritma yoğunlaşsın. Siz bunu manuel olarak bu şekilde kontrol edeceksiniz arkadaşlar. Bunu kapattım. Şimdi algoritma ne yapacak? Bu kapandı. Diğerlerine bütçe harcamaya başlayacak arkadaşlar. Bu şekilde mesaj başına maliyetlerinizi inanılmaz derecede düşürebilirsiniz. Şimdi tekrar geliyorum, buraya giriyorum. Burada hangisine yoğunluk vermiş? Burada gene aynısına yoğunluk vermiş. Hemen bunu da buradan kapatıyorum arkadaşlar ki algoritma diğer ürünlere de birazcık yoğunlaşsın. Oraya da harcama yapsın. Şimdi ben bunu 7 güne getirdiğimde siz gayet beni iyi anlayacaksınız. Bakın 7 güne getirdik arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar siz bir reklamı yayınladınız diyelim. Günlük olarak. Şimdi bunu günlük olarak düşünün arkadaşlar. Günlük şu an mesajları aldınız. Sayıları aldanmayın. Bakıyorsunuz en fazla mesaj nereden gelmiş? Buradan gelmiş arkadaşlar. Bunu kapatıyorsunuz. Bunu durduruyorsunuz abi. Sonra ikinci olarak en fazla mesaj nereden gelmiş? Buradan gelmiş. Bunu da kapatıyoruz. Algoritmanın diğer içeriklerimize, diğer ürünlerimize yoğunlaşmasını sağlıyoruz. Günlük olarak bu şekilde geliyorsunuz. Kampanya bütçesi eğer uyguladıysanız bakıyorsunuz en fazla mesaj buradan gelmiş. İkinci olarak en fazla mesaj buradan gelmiş. Bunun ikisini durduruyorsunuz ki algoritma diğer ürünlerimize yoğunlaşsın. Oradan mesaj gelsin veya oradan satış gelsin. Dönüşüm kampanyası kuruyorsanız aynı keza değişmiyor. Bu şekilde yaparsanız arkadaşlar maliyetinizi düşürürsünüz. Çünkü algoritma tamamen buna yoğunlaşırsa, sürekli sipariş buradan gelirse, mesaj buradan gelirse belki diğer ürünlerde daha başarılı olacağız. Bunu test etmeden bilemeyiz. O yüzden en fazla etkileşim almış, satış veya mesaj almış kampanyamızı durdurup diğerlerine yoğunlaşmasını sağlıyoruz arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız maliyetiniz de düşüyor, dönüşüm oranlarınız da artıyor. Bilginiz olsun. Günlük olarak bunu yaptıktan sonra tekrar geliyorsunuz 7 günlük arkadaşlar. Her gün bunu uyguluyorsunuz.
Mesela öğlen saat 12'de girin, en fazla mesaj almış kampanyanızı durdurun. Sonra öğlen 5'te tekrardan girin, en fazla mesaj almış kampanyanızı durdurun arkadaşlar. Akşam 8'de en fazla mesaj almış kampanyanızı durdurun. Gece 12'de sıfırlanıyor ya zaten. Gece 12'de arkadaşlar tekrar kontrol edersiniz. Gece 12'de tekrardan hepsini açarsınız. Ertesi gün aynı tarife değişmiyor. Ertesi gün aynı taktikle devam edersiniz arkadaşlar. Sonra bunu hem günlük yapıyoruz hem 7 günlük yapıyoruz. Bakın 7 güne geldik. Ne yaptık? Durdurduk, kapattık. Neden? Çünkü en fazla mesaj bu iki içerikten gelmiş. Bunları durdurduk arkadaşlar. Algoritmanın daha rahat bir şekilde diğer içeriklerimize harcamasını sağladık arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız zaten günlük ve 7 günlük yaptığınızda bunu aylık olarak da yapmış oluyorsunuz. Yani hem günlük hem bir haftalık yaptığınızda aylık olarak da optimize etmiş oluyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde yaparsanız başarı oranınız artacaktır. Maliyetleriniz düşecektir. Dönüşleriniz artacaktır arkadaşlar. Hatta bunu maksimuma çekersek arkadaşlar, gördüğünüz gibi mesaj başına ücreti 5 TL'den alıyoruz. Bugüne çekiyoruz. Bugün mesajı 3 liradan almışız. Gayet güzel, mükemmel bir oran diyebilirim. Hatta buraya biz pikselimizi de bağladık. Çok düşük bir bütçeye bugün 3 tane sipariş almışız mesajlar kampanyasından. Ekstra trafik kampanyası da çıkıyoruz. Şu an satışlar kampanyasına yoğunlaşmadık çünkü bu danışmanlık verdiğimiz arkadaşın paneli henüz yeni. Satışlar kampanyasında maliyetler çok yüksek çıktığı için biz piksellerimizi biraz öğrenir hale getirmek istedik önce. Düşük bütçelerle bu şekilde alışveriş davranışları alıp sonrasından güzel kampanyalarla satışlar, dönüşümler kampanyası da oluşturacağız tabii ki. Ama şu an gayet memnunuz. Mesela toplam bütçesi arkadaşlar bu panelin 300 lirayı geçmiyor. 300 liraya 3 tane sipariş almış. Bir sipariş günü kurtarıyor kafa kafaya. 2 sipariş kar olmuş oluyor. Gayet güzel oranlar arkadaşlar bunlar. Bilginiz olsun. Bu şekilde panelinizi optimize edeceksiniz. Emeğe saygı açısından bu videoya sadece like atın ve kanalıma abone olun. Benim için yeterli arkadaşlar. Burada sizlere meslek sırlarımızı paylaşıyoruz. Yaptığımız başarılı olan taktiklerimizi, metotlarımızı sizlere gösteriyoruz. Açık seçik. Bu arada profesyonel destek veriyoruz. Çok uygun fiyattan hizmet sağlıyoruz. Açıklama kısmında WhatsApp numaram var arkadaşlar. Buradan benimle iletişime geçip detaylı bilgi alabilirsiniz. Bugünlük anlatacaklarım bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.